Evet çocuklar, bir spor gününde yine sizlerle merhaba diyorum. Ee, bugün sizlerle önceden okulumuzda öğrendiğimiz hareketleri biraz tekrar etmek istiyorum. Şimdi biz sizin önce ne yapıyorduk dersimizde? Isınıyorduk. Hemen bir ısınmaya geçelim. Vücudumuzu, boynumuzla başlayalım ısındırmaya. Hop. Evet, tutuyorum yana doğru. Diğer tarafa. Hafifçe üzerine bastırıyorum ama acı hissettiğimde bırakıyorum. Aşağıdan yukarı. Yukarıdan aşağı. Evet, son kez bir daire çiziyorum. Bıraktım. Kollarımı çekiyorum. Sallıyorum. Diğer kolumu çekiyorum. Sallıyorum. Bacaklarımı çekiyorum. Bırakıyorum. Diğer bacağımı aynı şekilde bırakıyorum. Evet, şimdi diz kapaklarımın üzerinde durup birleştirip yanlara doğru açıyorum. Ellerim birleşikte. Dizlerimi, diz kapaklarımı esnetiyorum. Sonra kelebek oturmasına geçiyorum. Ayaklarımı çekiyorum. Vücudum dik ve bacaklarımı çekiyorum. Evet, tekrar ayağa kalkıyorum. Parmak uçlarımdan tutuyorum. beşe kadar sayıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Kalktıktan sonra ısınmamız tamamlanıyor. Kısa bir ısınma yaptık. Derin bir nefes alıyorum. Veriyorum. Derin bir nefes alıyorum. Veriyorum. Son kez. Derin bir nefes alıyorum. Veriyorum. Şimdi sizinle hatırlıyorsanız planör diye bir şey çalışmıştık. Planörü yapabilenler, durabilenler var aranızda. Duramayanlar ise kendini çok zorlamasın. Sadece kalabildiği saniye kadar kalsın. Planör önce nasıldı? Hatırlayalım. Önce ayağımı, hangi ayağımı güçlü hissediyorsam ilk o ayağımı koyuyorum. Ben bu bacağımı daha güçlü hissediyorum. Koydum ayağımı. Diğer parmak ucumu diğer ayağımın topuğunun hizasında. Omuzlarım geniş, ellerim arkamı gösteriyor. Yavaşça ayağımı, topuğuma yakın olan ayağımı kaldırıyorum. Ama aynı zamanda üst ekstremimde, yani üst göbeğimden yukarısında indireceğim.
Hazır. Hop. Kalabildiğiniz kadar kalın çocuklar siz. Sonra tekrar düşüyorum. Şimdi diğer ayağım aynı şekilde. Parmak ucum, topuğumun hizası, omuzlarım, ellerim. Hop. Evet, şimdi siz de kalabildiğiniz kadar kalın. Bacaklarımızın güçlenmesi için biraz daha zamanımız olabilir. Şimdi e, sizinle Evet, şimdi ise sizinle Yunus çalışmamız. Bir sonraki hareketimiz bu olacaktı. Yunus'ta ne yapıyorduk? Öncelikle ayak parmak uçlarımız tam karşıyı gösterecek. Ellerimiz, avuçlarımız iyice yere değecek şekilde önde birleşik ve kafamız yukarıda. Belimizi itebildiğimiz kadar itelim. Canınız acıyorsa bırakabilirsiniz. Evet, harikasınız. Şimdi ise sepet. Sepet nasıldı? Ben size şöyle yan göstereyim. Aynı şekilde ayak parmak uçlarımızdan tutarak yukarı bakıyoruz. Yaylanabilirsiniz, yaylanmak isteyenler. Hop! Sizin daha güzel yapabileceğinize inanıyorum. Şimdi bir de bizim ters kangurumuz vardı. Hatırlayanlar yapabilir. Nasıldı? Parmak uçlarımdan destek alarak topuklarıma doğru eğiliyorum. Kendi bütün vücut ağırlığımı geriye bırakarak kafamı da eğiyorum.
Claro, mamacita. La gente sabe que yo no doy clase
Hop, aferin size. Şimdi bu güzel videolarınızı kısa kısa çekip tekrar bize atabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.